Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te dereceli maçta Camille oynuyoruz. Ama Allah belasını versin ki Camille oynamak istemiyordum. Ben Teemo oynayacaktım. Takımı görüyorsunuz değil mi? A D C'miz Ziggs. Orta koridorumuz Akali. Ormanımız Evelynn. Yani full A P aldılar. Full, full artı full A P aldılar. E ben de mi A P alsaydım? O zaman direkt yenilmiştik arkadaşlar. Karşının tankı full M R çıkar. Büyü direncini çıkar, içimizden geçerdi. Mecburen A D bir pick yapmam gerekiyordu. E karşımda Teemo var. Ne alayım bilmiyorum. Baktım şöyle try alsam hard counter'ı, onu bunu alsam ezer. Garen'i görmedim. Garen'i görseydim Garen alabilirdim. Şöyle bir bakalım. Ama işimiz zor. Teemo'ya karşı Camille'la bilmiyorum ne iş yaparım. Dediğim gibi şu an şeye sinirlendim. Ben Teemo oynamak istiyordum. Elmas'taki ilk maçım Teemo ile olsun istiyordum. Full artı full A P aldılar. Bir de bana şey yazıyorlar. A D, A D, A D. Alsaydınız kankam. A D C'yi bile A P aldınız. Ben ne yapayım sizi diyelim. Maçımıza başlayalım. Yapacak bir şey yok.
Kılıçlaşma
Elmas'a çıktım arkadaşlar. Bunun videosunu size şey yapamadım.
Herkes haddini bilecek.
Tam oradan aldığım kalkanla bir deneyim dedim de. Çok zararlı çıktık ya. Eğri çağır da girmiş.
Düzen
Elmas'a nasıl çıktığımı da şimdi size anlatacağım. O ne girmiş, tutuştur mu? Yok bariyer.
keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Şunu alalım, çıkalım, bir yemişlerimizi yiyelim. Arkadaşlar ilk maça girdim. beş dakika içinde sur verdiler. İkinci maça girdim. Serilerden bahsediyorum.
Onları tespit edip için
Karşıdan biri bilerek fitliyordu. Yine beş dakika içinde sur verdiler. E, ondan sonra onu da çekemedim. Son maçta da sıfıra bir gidiyordum dedim. Benim seriden düşmemem lazım. Bunu kapatıp videoyu çe-, e, videoyu kapatıp maçı taşımam lazım dedim. Öyle de yaptım. Kapattım, taşıdım.
Şiddet sadece
O yüzden elmas seri maçlarını videoyu çekemedim. Kusurumuza bakmayın ama şimdi güzel bir çekiyoruz. Geldi, gördüm orada. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bol bol like'larınıza ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok yavaş gelişiyoruz. Çok yavaş yükseliyoruz.
kılıçlar korkuyla
Like'larınız, yorumlarınız bu konuda biraz yardımcı olur bize. Ah, Omega Timi Teemo. Keşke bende de o kostüm olsa.
keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Oo, bunu kaçırmamız kötü oldu. Onu kaçırdığımızdan bize saldıracak zaten. Bunu biliyoruz. En azından Teemo'yu biliyorum ve Teemo'ya karşı nasıl oynamam gerektiğini biliyorum. Böyle olunca da rahatız.
Bir Uzak değil.
Lan lan lan.
İşimi bitireceğim. Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Bir gözden kaçırmışım sanki.
Tam sıçrasını aldık. Bu tür pozisyonlarda onu kıstırıp böyle kesmeye çalışacağız. Başka türlü kesme imkanım pek yok. O da bariyer girmiş. Nasıl keseceğiz onu da bilmiyorum da. Base'imizi atalım bakalım. Güzel, en azından ölmedik. Takımda ölmezse bir süre sonra ben güçleniyorum. üç temden sonra çok güçlü oluyoruz. Aslında direkt ayakkabı M R ya da bir dahaki döndüğümüzde ya.
Düzen benim sayemde var.
Bir dahaki döndüğümüzde direkt büyü direnci ayakkabısını çıkmam gerekiyor. Benim Molmortis'te çıkmam lazım da. Onu da çıkınca var ya hiç sevmiyorum. Ama dönünce sihir içeni çıkmam gerekecek. Sihir içen bizim hayatımızı çok kurtaracak. Tutuşturum gelsin, onun bariyeri kaç saniyeydi ya? Wild Rift'te bak bariyerin süresini unuttum. Tarayıcı almayı da unuttuk. Dön bu tarafa. Gelme o minyona vurmaya.
İşime ivme kazandırıyor.
Tamam. İkinci yetenekle sürekli rahatsız edeceğiz arkadaşlar. Camille'ın ikinci yeteneği biraz tilt de eder.
Düzen benim sayemde var.
Çünkü kaçması zor oluyor. Onu atacağız atacağız. Canı azaldığında da en son yapıştıracağız. Ama dediğim gibi çok korkak oynayacağım. Bir de artık yüksek liglerdeyiz. Buralarda pat diye maç gidebiliyor. Hatta burada bazen daha kötü oyuncular da oluyor da daha az oluyor.
Şiddet sadece bir ara.
Tamam, o şimdi bize saldıracak. Onu, o yeteneği kaçırdığım anda bize saldıracak.
Terbiye
Bunu biliyoruz. Bu arada Teemo da biliyor yani, kötü değil.
bitireceğim. Beklemek kazancı arttırır. Biçim ve
Sıçrayla bir şey deneyebilirim ya. Şunu yiyeceğim, sonra sıçrayla bir şey deneyeceğiz. Evelynn gelse bunu saniyede keser. Teemo çünkü Evelynn direkt kesebiliyor.
Beklemek kazancı arttırır. Eller ortaya çıktı. Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Ah be, onu da değdirsem ölmüştü.
Beklemek kazancı
Vallahi burnum kaşındı. Burnumu kaşıyordum.
Sen kaçırmışsın.
<laughs> Yoksa keserdik herhalde doğru oynasaydım orayı.
Düzen.
Neyse yine base'ine göndermiş olduk. Şu kuleyi de dövelim biraz. Karşının ormancısı kim? Wukong. Wukong üstte gördüm.
Terbiye takım. Bir
Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Teemo görünmez gelirse bizi keser. O yüzden base'imizi atalım. Büyü direnci ayakkabımızı çıkarız. Bir de tarayıcımızı alıp geliriz. Helal. Bir kill aldık. Umarım gerisini vermeyiz.
Kılıçlar korkuyla bilenir.
Sihirçeni mecbur çıkacağız. Şunu da alalım da. Şunu da tarayıcıya döndürelim. Go.
İşimi bitireceğim.
Teemo midde. Ejder fight'ına gidiyor. Biz de gideceğiz. Zaten koridor onun üzerine yıkık.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
O gidiyorsa biz kesin gideriz. Ziggs A D C çok güzel olur bu arada. Ziggs A D C mükemmel. Bunu bilgisayarda da yapıyoruz da. Takım full A P iken iyi olmuyor ya.
Mükemmellik sende olmayan bir
Orman A P, mid de A P. O zaman yapamazsınız Ziggs A D C'yi.
İşimi bitireceğim.
Yanlış kişi attım biliyorum.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor. Beklemek kazancı.
Çok fazla Camille oynamamanın zararları, elim kaydı.
Bir yeri gökmüşüm sanki. Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Güzel. Tutuştuğu da bırakmıştım zaten ona.
Bir yeri gözden sanki.
Hepsinin can sıfır ya. Ejder'e girebilirsiniz aslında. Ben bir base atayım. Burayı leşledik. Buradan ben çok daha fazla şey çıkartabilirdim.
Şiddet sadece bir araç.
Bu arada bunu almayacağız. Tamam. Sihir çeni çıktık, artık rahatız. Üçlüyü tamamlayabiliriz. Bu biraz bizim güçlenmemizi erteleyecek ama sonradan da çok işimize yarayacak. Oyunun başını rahat geçirmemizi sağlayacak.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Çaldırmadık değil mi?
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Uf, her şeyi kafama yedim.
İçmekten pişmanlığı yudumlar.
Base atıp aşağı gidelim. Bak Teemo koridorda ittiriyor. İyice geri düşeceğiz. Orada hiç zaman kaybedemem. Go go go. Şunu da basalım da dövme kulemi. Onları da yedi. Geri düştüm.
Uzlaşma sağlanamadı.
Teemo'ya karşı geri düşmedim de genel olarak geri düştüm az önceki pozisyonlardan dolayı.
Terbiye sakın.
Maçlar nasıl hard dönüyor ya. Çarpım gelsin, o Teemo'yu deneyeceğim. Şey çarp diyorum, tutuşturum.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor. Düzen benim sayemde var.
Tamam. At körünü. At körünü. İkinci yeteneği tutturursam gireceğim.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Oo güzel kaçtı.
Beklemek kazancı arttırır. Silahın erdemi çatışmada kanıtlanır.
Şuralarda mantar var mı bir bakalım. Tam buralar temiz.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor. Bir yeri gözden kaçırmışım sanki. Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Evelynn gelsin de bunu kessek.
Beklemek kazancı arttırır.
Al kanka. Kuleyi de tankladım sana. Artık çıkarım ama.
İçmektense pişmanlığı yudumlarım.
Wukong'u görmedim nerede?
Sorunları tespit edip ortadan alıyorum.
İttirme la farmımı kanka.
Keskinliğim
Kill'i de yani direkt saldım. Kuleyi bile ben tankladım. Fokusu üstüme aldım.
beklemek kazancı arttırır. Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Hop dövelim burayı. Yani buralarda böyle arkadaşlar takım oyunu şu an. Evelynn'in kasması benim için daha iyi. Ben toparlarım ama Evelynn her gittiği koridorda yardımcı olur. O yüzden kill'i saldım direkt Evelynn'e.
Temettüsü olan duman esintiye bile dayanmaz.
Hop.
Bu da senin kanka. Hatta biz onu bir daha saldırırız ya.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor. Kılıçlar korkuyla
Ananı, ananı avradını ya. Çok agresif oynadı lan Evelynn. Satmak da istemedim. Sıçramı da atamadım. Wukong hemen geldi. Değişti geçti. Evelynn sorry de kanka, benim suçum. Sat gitsin orada, zorladıysa ölmeyi hak etmiştir. Kesin lan onları. Onlar nasıl oynuyorlar öyle?
Onları tespit için para alıyorum.
O canla orada kalınır mı? Güzel. Bir de benim karşımdaki Teemo'ya bak, deli gibi oynuyor. Güzel, orayı iyi aldık. Biz de şu midi bir ittirelim.
İşime ivme kazandırıyor.
Aşağının kulesini açtım, artık rahatım. Rahat gezebilirim.
Kırmışım sanki.
Ben midin kulesini açacağım arkadaşlar. Kill için değil. Kill için oynamam.
Kırmışım sanki. Beklemek kazancı
Midin kulesi oyundaki en önemli kule ve biz şu an o kuleyi açıyoruz.
Beklemek kazancı
Artık hard maçların geçeceği liglerdeyiz.
Temeli çürük olan duvar esintiye bile dayanmaz.
Oraya girmem çok büyük hata olur. Girmeyeceğim kankam, sakin.
İşimi bitireceğim.
on saniye sonra okyanus ejderi.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor. Bir yeri gördüm kaçırmışım sanki. Beklemek kazancı
Tamam, kuleyi tuttuk. Bizim kulenin canı az ama tuttuk. Oynayacağız mı oynamayacağız mı oraya? Lan nereye gittim? Ters tarafa gittim. Burada görüşleri yok ya. Jinx'in üstüne sıçra atmak istiyorum da.
Sağlanamadığı zaman ben devreye girerim. İşimi bitireceğim.
Tutuşturu da bıraktım, kesin bunu. Şunu da bir keselim. Nice.
Kılıçlar korkuyla yürür. Keskinliğim işime ivme
Tamam. Evelynn yine sıçra mıçra bak.
Keskinliğim işime ivme.
Kanka az sakin la.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Ölürsem sana söverim. Tamam. Güzel. Şurayı da ittirelim. Base atalım. Ölümün dansı da bitti. Artık Sera'da çıktıktan sonra biz güç patlamasını yaşayacağız.
Kaçırmışım.
Şu an bile güçlüyüz ama. Şunu da alalım. <clears throat>
Şiddet sadece bir araç.
Pardon, üçüncü yeteneği falan kaçırıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar Camille almayacaktım. Benim Camille'ım da iyi değil. Bunu da söylüyorum yani. Ben öyle iyi olmasam da iyiyim demem.
Galibin olur.
Camille'ım iyi değil. Ama elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum.
Kılıçlar
Madem takıma A D gerekiyordu. Elimin altında da bu vardı. Yapıştırdım bunu. Şunu sabahtan beri kimse yemiyor. En azından gold'unu alalım.
sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alır.
Şunların ormanına bir girelim. Bu aradaki görüşlere bir bakalım.
Seni bitireceğim.
Tamam. Girecektim de son saniye vazgeçtim. İyi ki vazgeçtim. Çok kalabalıklardı. Biz gidip üstü ittirelim arkadaşlar. Camille'ın ayrı ittirmesi meşhurdur ve güçlüdür. Bir kişi gelirse de keseriz. bir ve birlerimiz de zaten bizi alacak yok şu an.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Birinci yeteneğin o kullanma anını sesine göre de şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Sesi geliyor zaten kullanıma girince.
Beklemek
Sattılar. Anlamadım niye. Şunu alalım hemen.
Beklemek kazancı arttırır. Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Jinx tekse gidip keseceğim şimdi. Tek olmasa Leona olsa da keseceğim ya.
Herkes haddini bilecek. Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Tutuşturu da bırakalım, ne olur ne olmaz. Kill Alistar'a kaldı arkadaşlar.
Beklemek kazancı arttırır.
Güzel. Alistar neyle vurdu lan orada anlamadım. Tuşturum falan da vardı üstünde. Güzel. Ona kule altı bir girsek var ya, bu Wukong'u da düşürmemiz lazım bizim bu kastı. Ben kuleleri yerim yerim. Kuleler var ya. Benim için hiçbir şey. Bir de takımda Ziggs var ki.
İşimi bitireceğim.
Mantar var burada.
Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum.
Şurada mantar yoksa direkt base atalım.
Biri katledildi. Buraya kadar.
Hop. Girsen bir dert, girmesen iki dert.
Katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bunu kaçırmayalım. Burada duruyorken alırız.
Esnekliğim işime ivme kazandırıyor.
Sterak bitti. Bizim için Sterak çok önemli. Hemen gidip Sterak'ı alalım.
Pişmanlığını yudumla.
Daha Zhonya'm da var. on iki K farmım var. Farmımız çok güzel. Ziggs'in de farmı çok deli. Ziggs'le beraber bu oyunu taşırız gibime geliyor. Bakalım.
Şiddet sadece bir araç.
Bakalım bakalım. dört üç Alistar o. Alistar da güzel tanklaşmış. Akali de toparladı. iki killini almış. Evelynn de durum iyi. Karşıya bakıyorum. Genel olarak hepimizin durumu karşıdan iyi arkadaşlar. Kağıt üstünde almamız gerekiyor. Tabi satarsak alamayız ama.
İşimi bitireceğim. Gözden kaçırmışım sanki.
Ejder ejder.
Beklemek kazancı arttırır.
Ben ejdere gideceğim. Dediğim gibi M V P'lik falan umurumda olmaz arkadaşlar. Kill'miş, M V P'likmiş. Buralarda takım oyunu kazanalım yeter. Ejder'e gideceğim.
Olmayan bir nitelik. Kılıçlar korkuyla
Şu midi de ittirelim de.
beklemek kazancı arttırır.
Kanka illa satmak mı istiyorsunuz orada?
Nereye böyle?
Totemleri yoktur. Bu tarafa doğru hiç giremediler. Tarayıcıyı şimdi basmayacağım.
Uzlaşma sağladı ama
Tam ben bunu derken tersinin olması peki.
gözden kaçırmışım sanki. Mükemmellik
Teemo burada sandım ondan. Şu A D C'ye fokuslanmazsanız oyunu kaybedeceğiz kanka.
herkes haddini bilecek.
Nice. Uf, savaşta doğru anı beklemeseydim o savaşı alamazdık. Bitti abi. Hemen bitirir misiniz şurayı? Teşekkür ediyorum. Güzel. Çok şekil bitirdik ha. O altın olduk orada Zhonya'yla.
Temiz, çok temiz bir oyun çıkarttım ya.
Biçim ve işlevselliğin en saf hali.
Oh, artık damga da yok. on beş puanımızı aldık. Sana atacağım, sana atacağım. Al hadi hepimizi atayım. M V P hak etti. Ziggs de hak etti arkadaşlar. Kesinlikle yani. on dokuz K hasar vermişiz. Ziggs otuz üç K vermiş. Dediğim gibi Ziggs A D C inanılmaz güçlü. Kastıktan sonra tutamazsınız. Ama bu takıma gitmezdi. Şimdi kazandık evet ama Akali, Evelynn ben daha seçmemişim. Ziggs alıyorsun. Ben de A, ben de A P alsam Leona full büyü direnci kassa ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayız. Ama güzel maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hala abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. İnstagram linki açıklama kısmında var. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.